Sanat Kritik sunar. Freud Diye Diye. Roşa ve Projektif Testler Derneği'nin katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editör Tevfika İkiz. Abdullah Ezik anlatıyor. Baba Katline Giden Yol.
Herkese merhaba. Ben Abdullah Ezik. Bugün Freud Diye Diye podcast serisi çerçevesinde Freud'un baba katli meselesinden ve bu konunun Orhan Pamuk'un Kırmızı Saçlı Kadın romanına nasıl yansıdığından söz etmek istiyorum. Ben öncelikle baba katline giden yoldan ve Freud'un bu meseleye nasıl yaklaştığından biraz söz ederek giriş yapacağım. E, psikanalizin kurucusu Sigmund Freud'un sizin ustalarınız kimlerdir sorusuna kütüphanesini dolduran önemli edebiyat yapıtlarını göstererek yanıt verdiği sıklıkla söylenir. Freud'un edebiyat ile ne derece yakından ilgilendiği, kendi kişisel kütüphanesinden anlaşılabileceği kadar kendisinin tüm söylemlerini çeşitli edebi metinler üzerinden açıklamasından da fark edilebilir. Dolayısıyla daha başından beri psikanaliz ile edebiyat, Freud için iç içe geçen iki önemli disiplindir diyebiliriz. Freud, hayatı boyunca gerçekleştirdiği çalışmalarında yalnızca ruhsal hastalıkları tedavi edecek yöntemler üzerinde değil, aynı zamanda insan ruhsallığının nasıl yapılandığını ve işlediğini açıklayacak yöntem arayışları içerisinde de bulunmuştur. Bu süreçte bilinç dışı bir yazar ve şair olmanın da ötesinde sanatçı olmanın ayrıcalığı olan ilhamın da kaynağı olarak ön plana çıkmıştır. Öyle ki daha geniş bir tabir ile edebiyatçılar, bilim insanlarının dahi önünde yer almakta, gündelik hayatımızda sirayet eden birçok konu, sorun, mesele edebiyatta çeşitli vesilelerle işlenmektedir. Söz gelimi Kral Oedipus, Sofokles için belki bir oyun kahramanıdır ancak Freud için o, insan olmanın trajik yanını temsil eden bir figürdür.
Benzer şekilde Dostoyevski, Flaubert ve Marcel Proust gibi birçok isim tarafından yaratılan onca kahraman, salt var oldukları edebi metinlerle sınırlı kalmamış, içerisinde insanlığın asırlara yayılan mücadelesini de barındırmışlardır. Dolayısıyla Bülent Somay'ın ifadesiyle denilebilir ki Freud, edebiyatta insan olmanın karşılığını, insan olmanın neye tekabül ettiğini ve bu sorunun cevaplarını arar. Çağdaş dönemde de tıpkı Freud ve çağında olduğu gibi böyle bir anlayış vardır desek yanlış olmaz. Zira yoktan var edilen her bir kahraman, kendisine söz hakkı tanınan, kendisini ifade etme hakkına sahip olan her bir kahraman insan olmanın trajik yanını görünür kılar. Freud, kendi önerge ve iddialarından hareket ederken bunu sürekli edebi metin ve yazarlar üzerinden örneklemeye tüm yaşamı boyunca dikkat etmiştir. Bu noktada Dostoyevski ile Karamazov kardeşler, Sofokles ile Kral Oedipus, Shakespeare ile Hamlet iç içe geçerken Freud'un bakışını nedenle geniş bir çağ ve alana çevirdiği de açıkça görülür. Türk Edebiyatı çerçevesinde de Ahmet Hamdi Tanpınar, Leyla Erbil, Sait Faik, daha da yakın döneme bakacak olursak Orhan Pamuk, Ebru Ojen, Türker Armaner, Sema Kaygusuz gibi yazarlar bu eğilime veya en azından etkileşime en açık yazarlar olarak kendilerine geniş bir alan açmayı başarmışlardır. Bilinç ve bilinç dışının ortaya çıkması ve bunun yapıtlarda açıkça görünür kılınması, insanın trajedisini ve içerisinde bulunduğu sarmalı tüm çıplaklığıyla ortaya koyar. Ben de bu noktada Orhan Pamuk'un Kırmızı Saçlı Kadın romanını Freud'un baba katli ve baba figürü meselesi üzerinden irdelemeye çalışacağım. Bilindiği üzere baba, babanın iktidarın yokluğu ve baba katli gibi meseleler Tanzimat'tan itibaren Türkiye'de ve Türk Edebiyatı'nda sık sık sorgulanan, tartışmaya açılan konular olmuşlardır. Jale Parla da Babalar ve Oğullar, Tanzimat romanının epistemolojik temelleri başlıklı eserinde bu konuyu farklı açılardan değerlendirmiştir. Babanın anlamsal olarak neye tekabül ettiği, bir iktidar kaynağı olarak ailedeki ve toplumdaki yeri, hiyerarşik düzendeki konumu bu meseleyi ayrıca önemli kılmaktadır. Orhan Pamuk da iki bin on altı yılında yayımlanan Kırmızı Saçlı Kadın başlıklı romanında Akın, Cem ve Enver karakterleri üzerinden söz konusu bu baba figürü ve bu figür çerçevesinde gerçekleşen baba katli meselesiyle yoğun bir şekilde ilgilenmiştir. Bu romanında okuyucuyu otuz yıl öncesinin İstanbul'una götüren Pamuk, babalar ve oğullar arasında bitmek bilmeyen mücadelelerle geçen ve temelinde babanın konumuna odaklanan bir yapı kurar. Daha önce de söz gelimi Cevdet Bey ve Oğulları gibi romanlarında babalar ve oğullar arasındaki mücadeleden ve bu ilişkilerden söz eden Orhan Pamuk, bu kez meseleye daha farklı bir perspektiften, bir cinayet üzerinden yaklaşmayı denemektedir. Öncelikle Akın ile oğlu Cem arasındaki ilişkiye bakıldığında ilk göze çarpan husus babanın yokluğu ve ilk dönem Tanzimat romanlarında da görüldüğü üzere bir tür iktidarsızlık meselesidir.
Öyle ki daha sonraki yıllarda Ayşe ile evlenen Cem'in bu evlilikten çocuğunun olmaması da bu konuya yorulabilir. Hayati siyasi mücadeleler, tutuklanmalar ve kayboluşlarla geçen Akın, oğlu Cem ile hiçbir zaman ilgilenemez ve nihayetinde baba ile oğlu arasında doğal bir ilişkide var olamaz. Cem, kendi ayakları üzerinde durması gereken, bir süre sonra babasının temel yok oluşuyla ailenin geçim yükünü domuzlayan bir oğul olarak hayatına devam eder ve bu onun kişisel yaşamını belirleyen de en önemli unsur haline gelir. Babasının artık tamamen romandan çekilmesi ve varoluşunun tükenmesiyle birlikte Cem de kuyu kazıcılığı yapmaya başlar ve hayatını farklı meslek dallarında sürdürmeye özen gösterir. Bu süreçte tanıştığı Mahmut Usta da onun hayatına yön veren en temel karakterlerden, isimlerden birisi olur. Oedipus kompleksinin devreye girdiği temel nokta da aslında babanın ölmesi, yani Akın'ın ortadan kalkması ve onun yerine bir başka karakterin Mahmut Usta'nın geçmesi Cem'in hayatında önemli bir yere sahip olmasıdır. Orhan Pamuk da Oedipus kompleksine giden yolu aslında adım adım işaret etmektedir ki bunun ilk adımı da daha önce bir kitapçıda çalışan Cem'in Sofokles'in aynı isimli oyununu okumasıdır. Kuyu kazıcılığı yaptığı kasabada bu kez oyunu fiziksel olarak izleme şansı bulan Cem'in hayatının adım adım nasıl değiştiği de bu şekilde okunabilir. Dolayısıyla önce babasını kaybeden ve onun yerine başka bir baba figürünü yerleştiren Cem, daha önce okumakta olduğu Sofokles'in Kral Oedipus oyununu bu kez çalışmakta olduğu kasabada fiziksel olarak izlemiş ve bu oyunda bir süre sonra onun hayatını değiştirecek asıl etkiyi yapacaktır. Çünkü bu oyunu izlerken kırmızı saçlı kadın yani Gülcihan ile tanışır Cem. Romana da adını veren kırmızı saçlı kadın yani Gülcihan, Oedipus kompleksinin başladığı noktadır. Zira o hem Akın hem de Akın'ın oğlu Cemil ile birlikte olmuştur ve bunu da onların birbirlerine olan benzerliğinden yola çıkarak keşfetmiştir. Dolayısıyla hem babanın hem de oğlun aynı kadınla bir ilişki içerisinde bulunduğundan söz edilebilir. Hem baba hem de oğluyla ilişki yaşayan Gülcihan, baba oğul arasındaki benzerliğe işaret ederken onların kaderlerinin de nasıl tayin edileceğine dair öngörülerde bulunulmasını sağlar. Oğluyla uzak ve soğuk bir ilişkisi olan Akın, oğlunun da benzer bir karaktere sahip olmasına neden olur. Bu nedenle Cem, hiçbir zaman oğlu Enver ile tanışmak istemez. Çünkü kendi babasından ona kalan aile mirası onu bu duygudan, babalıktan men eder, onda duyumsamadığı acı bir tada neden olur. Bu romanında kullandığı referansları ve esin kaynaklarını açıkça belli eden Orhan Pamuk, aslında hikayeyi nasıl biçimlendirdiğini de açıkça belirgin kılar. Okuyucu ile Kral Oedipus hikayesini açıkça paylaşan yazar, daha sonra buna karşılık Firdevsi'nin Şehnamesi'nde işlediği en önemli hikayelerden biri olan Rüstem ve Sührab'a geçiş yapar. Böylece Batı ile Doğu arasında bir köprü kurulurken, baba katli meselesine giden yolda her iki kültür ve medeniyet dairesinden de örnekler verilmiş olur. Cem de Kral Oedipus'un ardından Sührab'ın başına gelenleri de içerisinde kırmızı saçlı kadının da yer aldığı bir tiyatro oyunu aracıyla öğrenir. Daha sonra da bir yasak ilişki sonucu evli olan Gülcihan ile birlikte olur.
Bu ilişkinin nedenli yasak olduğu da biraz sonra hikayeye kan bulaşması ve beliriveren cinayet örgütüyle açığa çıkar. Burada hali hazırda Cem'in zaten evli olan bir kadın ilişkide olması da zaten bu yasak aşkın boyutlarını arttıran bir başka önemli konudur. Mahmut Usta'yı, ki aslında ona Cem nedeniyle bir tür baba da denilebilir, kuyunun dibinde öldüren Cem büyük bir paniğe kapılır ve kasabayı terk eder. Ancak tüm örgü daha sonra Cem'in Gülcihan'dan Enver isimli bir oğlunun olduğunun haber alınmasıyla değişir. Oğluyla tanışmak için yıllar sonra bu kasabaya geri dönen Cem için yeni bir hikaye başlar ki bu da Oedipus kompleksinin yeni baştan kurulacağı ve her şeyin tekrar edeceği yeni bir döngüye işaret etmektedir. Babasıyla tanışmak için kimliğini değiştiren ve kendisini Serhat olarak tanıtan Enver, öncelikle onun kim olduğunu öğrenmeye ve karakterini çözmeye çalışır. Cem ile Enver, baba oğul olarak kendilerini uzun bir sözlü münakaşanın ortasında bulur, birçok konuda fikirlerini çarpıştırırlar. Ancak burada asıl belirleyen baba ve oğlun birbirlerine karşı aldıkları konum ve meselelere yaklaşma biçimidir. Kendisini Serhat olarak tanıtan Enver'in gerçek kimliğinin ortaya çıkmasıyla aslında düğüm de çözülmüştür denilebilir. Oedipus ve Sührab'ın başına gelen bu kez Enver'in de başına gelecektir ve o da bu kervana katılacak, tıpkı onlar gibi babasını bir kuyu dibinde öldürecektir. Ve böylece cinayet gerçekleşecek. Tıpkı Cem'in hikayesinde, Akın'ın hikayesinde olduğu gibi Enver'in eli de kana bulanacak, o da onlar gibi bir cinayetin katil zanlısı olacaktır. Kırmızı Saçlı Kadın'da aslında üç kuşağı temsil eden Akın, Cem ve Enver'in her birinin kendi babasını katletmesi, baba katli meselesinin nedenle evrensel ve nesilden nesile sirayet eden bir konu olduğunun da açıkça vurgulanmasına zemin hazırlar. Bir baba olarak Akın hiçbir zaman var olamamış, daha sonra da tamamen ortadan kaybolmuştur. Cem, önce babası Akın'ı kaybeder, ardından onun için bir tür baba olan Mahmut Usta'yı da öldürür. Böylece öncelikle bir kayıp, daha sonrasında da işlenen bir cinayet ile babanın yokluğunun altı çizilmiş olur. Böylece tüm bu kayıplar birbirini tetikler. Halkanın bir diğer ucunda ise Enver, bu kez doğrudan silahı eline alarak babasını açıkça vurur, onu öldürme cesaretini gösterir ki burada cesaretin altı özellikle çizilmelidir. Başlangıçta gölgeler ardında, karanlıkta gerçekleşen baba katli zamanla sarih bir şekilde işlenen bir cinayete dönüşür. Bu da tıpkı aslında insanlığın ilk hikayelerinden birisi olan Habil ile Kabil'de olduğu gibi katil meselesinin ne derece evrensel ve nesilden nesile sirayet eden bir konu olduğunu da vurgular ki bizim buradaki odak noktamızda olan Kral Oedipus ve Rüstem ile Sührab hikayesi de benzer bir yapı içerisinde kurgulanmıştır. Bu romanında Freud'un Sofokles'in Kral Oedipus oyunu üzerinde ortaya koyduğu baba katli ve Oedip kompleksi meselelerini merkezine alan Orhan Pamuk, bu konuyu üç kuşaktan üç farklı karakter üzerinden işler. Ancak tüm bunları yaparken işin içerisine Kral Oedipus'a paralel olarak Şehname'den Rüstem ile Sührab hikayesini de ekler.
Kırmızı Saçlı Kadın'ı hem doğudan hem de batıdan referans alan farklı karakter ile işin içerisine dahil eden Orhan Pamuk, böylece Freud'un edebiyat ile psikanalizi birleştiren düşüncelerinden de sıkı bir şekilde yararlandığını eserinde kullandığı referanslar ve esin kaynaklarıyla açıkça ortaya koyar.